Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber ıspanaklı yaş pasta yapacağız. Evet, şimdi başlayalım arkadaşlar.
With no strings tying you to me.
Tenceremi ocağa aldım. Bir miktar ıspanağı tencereye aldım.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
Evet, ıspanak sulu, sulandığı için ben çok az miktarda su, bir çay bardağında az ilave etmiştim.
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
Evet, şimdi haşlandı ve rondodan geçireceğim püre haline gelene kadar.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Evet arkadaşlar, gördünüz. Daha buhar üstünde sıcak sıcak çektim.
You told me you don't really do commitment, trust me.
üç yumurtayı kabıma almıştım.
Consider your message received.
Bir su bardağı toz şeker ilave ettim. Şimdi iyice çırpıyorum.
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. İyice karıştırıyorum. Bir su bardağı un ilave ettim. İkinci su bardağı da ilave ettim. Toplam iki su bardağı un ilave ediyoruz arkadaşlar. Kabartma tozunu ilave ettim. Vanilyayı ilave ediyorum ve spatula ile iyice karıştırıyorum.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden.
Evet, iyice karıştırıyorum.
I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Evet, bir su bardağından bir parmak az, bir parmaktan az e, ıspanak püremi ilave ettim.
No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Ve spatula ile karıştırıyorum.
Yeah, we can still have fun for now.
Evet.
Oh, we can still have fun for now.
İyice karıştırıyorum.
Gonna keep it low-key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Gördüğünüz gibi rengi çok güzel oldu. Ve kelepçeli kalıbıma döküyorum. Daha önceden yağlı kağıt sermiştim ben.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
Evet, düzeltiyorum.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Arkadaşlar şimdi bir paket krem şanti, bir bardak sütle çırptım, hazırladım, dolaba bıraktım.
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received.
Arkadaşlar ben kremamı, pastamın orta kremasını daha önce hazırlamıştım.
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Video çekmeyi unutmuştum. Ama e, videonun açıklama bölümlerine bütün e, ölçüleri yazacağım.
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Evet, şimdi kremamı bırakmıştım dinlenmeye.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Onu tekrar bir robottan geçirdim. Evet, şimdi kekimi çıkardım fırından. Evet, gördüğünüz gibi daha buhar üzerinde. Arkadaşlar siz biraz bekletebilirsiniz ama e, benim biraz e, işim olduğu için beklemeden kesiyorum.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
Sıcak sıcak. Ortada, tam ortadan kesip ayıracağım.
I meant what I said when I said it, lady.
Bu arada fırının derecesini unutmuşum galiba söylemeyi.
I never wanna look at a house in the garden.
yüz seksen derecedeki fırına aldım ben kekimi.
I never wanna lock you down.
Evet, şimdi orta kremasını döküyorum.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Evet, iyice yayıyorum spatula ile.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now.
Evet, şimdi iyice yayıyorum.
Oh, we can still have fun for now.
Spatula ile güzel bir şekilde düzeltiyorum. Ve şimdi üst kekin üst kısmını yerleştiriyorum ve e, krem şantimi döküyorum. Ara ara hızlandırıyorum video arkadaşlar, sıkılmamanız için.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Evet, iyice krem şantimi süreceğim her yerine. Evet, gördüğünüz gibi.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
Kalan kek parçalarımı rondodan geçirdim. Üzerine dökeceğim şimdi.
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
Evet arkadaşlar, süslemeyi arzuya göre, kendi e, zevkinize göre süsleyin.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Ben narla süslemek istedim. E, beyaz küçük çikolata pasta süsleri oluyor. Onlarla süslemek istedim. Siz isteğe göre, arzuya göre süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
You told me you don't really do commitment, trust me.
Tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız aşağıda zil butonuna basmayı unutmayın.
Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Ee, gerçekten bana destek olabilirsiniz. Çevrenizde videolarımı paylaşırsanız çok sevinirim.
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having
Herkese şimdiden afiyet olsun.